El salla. Öyle bakalım.
Yaman emeklerken çenesi yere çarptı ve çenesindeki morluk çok koyu olunca biz ertesi gün hemen hastaneye gittik. Kan değerlerimiz çok ciddi bir şekilde yüksek risk grubu içerisindeydi. Sonrasında periferik yayma ve kemik iliği yapıldıktan sonra Yaman 17 aylıkken lösemi teşhisi konuldu Yaman'a. Yaklaşık bir 7 ay kadar tedavimiz sürdü ve biz lösemiyi yendik. Her şey çok güzel gidiyordu bizim için. Normal hayatımıza yavaş yavaş adapte olmaya başlamıştık. Fakat 5 ay sonrasında rutin kontrollerimiz esnasında kan değerlerimiz tekrar oynadı. Ve tekrar kemik iliği yapıldığında bu hastalığın tekrar nüksettiğini öğrenmiş olduk. Yaklaşık bir 15-20 gündür de tekrar tedavilere başladık. Bu arada doktorumuz kemik iliği yapılması gerektiğini, çünkü bir daha yense dahi bunun tekrar etme olasılığının arttığını bize bildirdi. Hem aile içerisinde ikiz de dahil olmak üzere herhangi bir eşleşme donör bulamadık. Şu an yurt dışı taramalarımız yapılıyor. Kök hücre bağışı ilk olarak zaten Türk Kök'ün sistemine gireceğiniz bir şey. 3 tüp kan vererek yapıyorsunuz. Normal bir tam kan yaptırır gibi. Sonrasında eğer bir eşleşme olduğunda bu bugün de olabilir, 3 ay sonra da olabilir, 3 yıl sonra, 5 yıl sonra da olabilir. Olduğunda sizi çağırıyorlar. Yaklaşık bir 3-4 gün kadar bir aşıyla kemikteki iliklerin kana karışmasını sağlıyorlar.